Gökçeada açıklarında yaklaşık dört sene önce yaralı bir karettanın kıyıya vurduğuna dair bir ihbar alınıyor. Bunun üzerine on sekiz Mart Çanakkale Üniversitesi Deniz Kaplumbağaları Kurtarma ve Araştırma Merkezi ilk olarak Asit'i hemen kendi merkezlerine alıyorlar. E, tabii ilk alındığında olması gereken kilodan çok daha az bir kiloda olduğu, kabuklarında özellikle kabuk bölgesinde e, bir takım enfeksiyonlara, e, enfeksiyonlara rastlanıyor ve bu enfeksiyonlardan ötürü de kabukta gelişmiş bazı travmalar olduğu e, belirleniyor. E, daha sonra İstanbul Akvaryum'un o dönem kış koşullarında da e, merkezi olarak çok daha iyi standartlara sahip olması ve tesisin uygun olmasından, şartların uygun olmasından dolayı on sekiz Mart Üniversitesi, Çanakkale Üniversitesi ile birlikte ve Tarım Orman Bakanlığı ile birlikte bir karara vararak Asit'i İstanbul Akvaryum'a transfer ediyoruz. Geldiğinde ilk aslında ilk bulunduğunda yirmi beş kilogram civarlarında olan Asit buraya gelirken yirmi bir kilolara kadar düşmüş ki bu o boylardaki bir karetta için oldukça düşük kilogramlara geliyor. Yani vücutta bir kilo kaybı söz konusu. Aynı zamanda kabukta oldukça fazla mantar kaynaklı, kaya midyelerinden kaynaklı oluşmuş enfeksiyonlar var ve kabukta erimeler olduğu tespit ediliyor. Yaklaşık bir yıl kadar şırıngayla beslenerek karettamızın tekrar eski kondisyonunu yakalamak için oldukça büyük çaba sarf edildi. Bu süreçte kabuğundaki yaralar tedavi edilmeye başlandı. En büyük fizyolojik olarak yaşadığımız sorunlardan birisi de dalma problemi. Şu anda da zaten dalmasıyla ilgili gözlem altında tutuluyor. Ekibimiz tarafından da bakımları sürdürülüyor. Özellikle sağlıkla ilgili tüm göstergeleri denize salınma standardına, optimum düzeye geldiği zaman denize salınması işlemlerine başlatmayı düşünüyoruz biz de. Hangi bölgede deniz kaplumbağası ile karşılaşılıyorsa o bölgedeki merkezlere bir ihbar yapılması gerekiyor. Örneğin Marmara bölgesinde bir yaralı deniz kaplumbağası ile karşılaşıldığı zaman mutlaka İstanbul Akvaryum Deniz Kaplumbağaları Rehabilitasyon Merkezimize ihbar yapılması gerekiyor veya Tarım Bakanlığı Doğa Koruma Milli Parklara bu ihbarın yapılması gerekiyor.
Bir süre sonra canlı e, kendiliğinden yem almaya yavaş yavaş e, başladı. Kendinden yem almaya başladıktan sonra da biz tabii özel beslemeyi bırakıp doğrudan hedef besleme yöntemine geçtik. Burada da tabii çeşitli, yani tek bir yemle değil, birden fazla farklı yemlerle ve e, vitamin katkılarıyla canlı beslendi. Hızlı bir şekilde canlıda e, kaybedilen kiloların ve e, kaybolan minerallerin, sıvının tekrardan canlıya kazanılması sağlandı. E, canlının bize gelmeden önce de e, yüzeyindeki e, kum midyeleri temizlenmiş ve bir e, topikal uygulamalar yapılmıştı. Canlı iyileşmeye başladıkça yapılan bu dolgular da yavaş yavaş düştüğünü gözlemledik. Zaman zaman canlıyı işte dışarıya çıkarıp e, güzel, havanın güzel olduğu zamanlarda güneş banyosu yapıldı canlıda ve ilk etapta otuz iki tonluk bir tanktan canlı sonrası, sonraki süreçte seksen tonluk bir tanka alındı. Bunun sebebi de şuydu, canlının e, verilen ilaçlar işe yaramıştı.
Fakat biraz daha derine ihtiyacı olduğundan dolayı daha büyük bir tanka alıp canlının batmasını, yüzme kabiliyetini ve avlanma içgüdülerini izlememiz gerekiyordu. seksen tonluk bir tankta da ortalama bir yıllık e, adaptasyondan sonra arkamızda gör, arkamda gördüğünüz e, dört milyon litrelik e, ortalama beş metre, en derin yeri yedi metre olan tanka e, alınarak e, rehabilitasyonun devamı bu tankta sağlandı. Hala daha canlının batmasıyla alakalı bazı sıkıntılarımız var ama geldiği günden çok çok ilerideyiz. Ama hala daha yol almamız gereken bir noktalar var. Canlının tamamen batabildiğinden, tam anlamıyla yüzeyden, satıhtan derine inmesinde zorluk çekmediğinden emin olmamız gerekmekte.